5 dakikada YKS kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün atom ve periyodik sistem ünitesindeyiz ve çok kritik bir konuya, periyodik özelliklerin değişimine bakacağız.
Evet, sınavların vazgeçilmezi diyebiliriz bu konu için.
Kesinlikle. O zaman hemen başlayalım. İlk durağımız atom yarıçapı. Nedir bu atom yarıçapı?
Şöyle diyebiliriz, atomun büyüklüğü aslında. Yani çekirdekle en dıştaki elektron arasındaki mesafe olarak düşünebilirsiniz.
Bazen atom hacmi dendiğini de duyuyoruz, değil mi? Aynı kapıya çıkıyor sanırım.
Aynen öyle, aynı anlama geliyor. Bu özellik önemli çünkü elementlerin nasıl tepkimeye gireceğini falan etkiliyor.
Peki periyodik tabloda nasıl bir değişim gösteriyor bu yarıçap? Mesela grupta aşağı doğru inerken
Orada olay basit aslında. Aşağı indikçe her periyotta yeni bir katman ekleniyor atoma.
daha çok katman, daha büyük atom. Mantıklı.
Kesinlikle. Mesela berilyum, magnezyum, kalsiyum hepsi aynı grupta. Berilyumun 2, magnezyumun 3, kalsiyumun 4 katmanı var.
O zaman kalsiyum en büyük, sonra magnezyum, sonra berilyum. Yani C, A, M, G, B.
Aynen öyle. Aşağı indikçe atom pofuduklaşıyor diyebiliriz.
Peki aynı periyotta, yani soldan sağa doğru giderken ne oluyor? Orada katman sayısı değişmiyor bildiğim kadarıyla.
Doğru, katman sayısı sabit ama bu sefer de çekirdekteki proton sayısı artıyor.
Daha çok proton.
Daha çok proton demek, çekirdeğin elektronları daha güçlü çekmesi demek. Yani çekirdek elektronları kendine doğru daha çok çekiyor, sıkıştırıyor adeta.
Anladım. Yani atom büzülüyor bir nevi.
Evet, yarıçap küçülüyor. Mesela sodyum, magnezyum, alüminyum aynı periyotta. Sağa doğru gidildikçe proton sayısı artıyor.
O zaman en sağdaki alüminyumun yarıçapı en küçük olmalı. Na, M, G, Al şeklinde bir sıralama olur.
Tam olarak bu. Periyotta sağa gidildikçe küçülüyor.
Harika. Şimdi geçelim iyonlaşma enerjisine. Bu da çok önemli bir kavram.
Kesinlikle. Tanımı şöyle, gaz haldeki nötr bir atomdan bir elektronu koparmak için gereken minimum enerji.
Ve bu enerji gerektiren bir olay, yani endotermik. Bizim enerji vermemiz lazım.
Aynen, ısı alan bir olay ve bir atomdan birden fazla elektron koparabiliriz değil mi? İkinci, üçüncü elektron.
Evet, elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisi değeri var.
Ve her seferinde işler zorlaşıyor. Yani birinci elektronu koparmak, ikinciyi koparmaktan daha kolay, ikinciyi koparmak üçüncüden kolay, IE1, IE2, IE3 diye gidiyor.
Neden peki? Neden zorlaşıyor?
Çünkü bir elektron gidince kalan elektronlara düşen çekirdek çekim kuvveti artıyor. Çekirdek kalanları daha sıkı tutuyor.
Mantıklı. Peki periyodik tablodaki değişimi nasıl? Grupta aşağı indikçe ne olur?
Hani az önce dedik ya, aşağı indikçe atom büyüyor, yarıçap artıyor.
Evet, elektronlar çekirdekten uzaklaşıyor.
İşte o zaman çekirdeğin o en dıştaki elektronu tutma gücü azalıyor. Onu koparmak daha kolay hale geliyor. Yani iyonlaşma enerjisi azalıyor.
Anladım. Aşağı indikçe koparmak kolaylaşıyor. Enerji düşüyor. Peki periyotta soldan sağa?
Orada da tam tersi genellikle. Sağa doğru gidince ne oluyordu?
Yarıçap küçülüyor, çekirdek daha güçlü çekiyordu.
Aynen, çekirdek elektronu daha güçlü çektiği için onu koparmak daha zor. Yani iyonlaşma enerjisi genellikle artar.
Genellikle dediniz, demek ki bir pürüz var.
Evet, burada çok dikkatli olmak lazım. Küresel simetri diye bir durum var. Bazı elektron dizilimleri atoma ekstra kararlılık veriyor.
Şu meşhur 2A ve 5A durumu sanırım.
Ta kendisi, 2A grubunun iyonlaşma enerjisi kendisinden sonra gelen 3A'dan daha yüksek oluyor. Aynı şekilde 5A'nınki de 6A'dan yüksek.
Bu sapmalar önemli, sınavlarda çok soruluyor.
Kesinlikle. Yani o artış böyle dümdüz bir çizgi gibi değil. Zikzaklı biraz. Genel sıra kabaca 1A, 3A, 2A, 4A, 6A, 5A, 7A, 8A gibi. Bu sıralama önemli.
Tamamdır. Sırada elektron ilgisi var. Bu ne demek?
Bu da gaz haldeki nötr bir atomun bir elektron alması sırasındaki enerji değişimi. Yani atom elektron kapınca ne oluyor ona bakıyoruz.
Genellikle enerji açığa çıkıyor diye biliyorum, yani egzotermik.
Çoğunlukla öyle, evet. Özellikle ametaller elektron almayı sevdikleri için onların elektron ilgileri yüksek oluyor ve enerji açığa çıkıyor. Soy gazların ise ilgisi pek yok.
Peki tablodaki değişim nasıl?
Yine genel bir trend var. Soldan sağa gidildikçe, hani ametallere doğru gidiyoruz ya, elektron ilgisi genellikle artıyor. Yukarıdan aşağıya ise genellikle azalıyor.
Genellikle yine. Burada da mı bir istisna var?
Yani 7A grubunda normalde en yukarıdaki florun elektron ilgisinin en yüksek olmasını bekleriz, değil mi?
Evet, en aktif ametal sonuçta.
Ama öyle değil işte. Elektron ilgisi en yüksek olan element klor, Cl. Flor değil.
Aa, neden peki?
Çünkü flor atomu o kadar küçük ki yeni gelen elektron atomdaki diğer elektronlar tarafından çok fazla itiliyor. İtme kuvveti fazla. Klor biraz daha büyük olduğu için o itme daha az, elektronu daha rahat kabul ediyor. Bu da çok önemli bir detay.
Anladım, klor-flor durumu. Peki, elektronegatiflik, bu neyin nesi?
Elektronegatiflik ise atomun bağdaki elektronları kendine çekme gücü. İki atom bağ yaptığında elektronları kim daha çok çekecek yarışı gibi düşünün.
Bu yarışın birincisi kim?
Tartışmasız flor, F. Periyodik tablonun en elektronegatif elementi. En zayıfı ise tam ters köşede sol alttaki fransiyum, Fr.
Soy gazlar, onlar bağ yapmıyor pek.
Aynen, bağ yapma eğilimleri çok düşük olduğu için onların elektronegatifliğinden pek bahsetmeyiz.
Trendi nasıl peki?
Bu oldukça düzenli, atom yarıçapı küçüldükçe ve çekirdek çekimi arttıkça artıyor. Yani periyodik tabloda soldan sağa doğru artar, yukarıdan aşağıya doğru azalır. Tıpkı iyonlaşma enerjisinin genel eğilimi gibi.
Güzel. Geldik son ikiliye. Metalik ve ametalik özellikler. Metalik özellik neydi?
Kısaca elektron verme isteği, bir element ne kadar kolay elektron veriyorsa o kadar metalik, elektropozitiflik de denir.
En kolay kim verir elektronu?
Yine en soldaki ve en aşağıdaki yani fransiyum Fr, en aktif metal odur.
O zaman soldan sağa gidildikçe elektron vermek zorlaşıyor, metalik özellik azalıyor.
Evet, yukarıdan aşağıya inildikçe ise elektron vermek kolaylaşıyor, metalik özellik artıyor. Atom büyüdükçe elektron vermek kolaylaşıyor çünkü.
Ametalik özellik de tam tersi o zaman, elektron alma isteği.
Aynen öyle. Ne kadar çok elektron almak istiyorsa o kadar ametal. En baba ametal kimdi?
Flor, elektronegatifliği en yüksek olan.
İşte o. En aktif ametal flor.
Soldan sağa gidildikçe ametallere yaklaşıyoruz, elektron alma isteği artıyor, yani ametalik özellik artıyor.
Yukarıdan aşağıya inildikçe de atom büyüyor, elektron alma isteği azalıyor, ametalik özellik azalıyor.
Harika özetledin. Yalnız şunları unutmayalım. Hidrojen H 1A'da ama ametal. Helyum H 8A'da, o bir soy gaz, bor ise yarı metal. Bu istisnalar önemli.
Kesinlikle. Evet, böylece periyodik özelliklerin temel değişimlerini ve önemli istisnalarını hızlıca gözden geçirmiş olduk.
Çok iyi oldu. Genel kuralı tekrar hatırlatalım mı?
Olur. Genellikle sağa ve yukarı doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi, elektronegatiflik, elektron ilgisi klor istisnasıyla ve ametalik özellik artıyor.
Ve metalik özellik artıyor. Temel mantık hep çekirdek çekimi ve katman sayısı ilişkisi aslında.
Aynen öyle. Peki, bu temel eğilimlerin elementlerin oluşturduğu farklı türdeki bileşiklerin özelliklerini, mesela asitlik, bazlık gibi nasıl etkilediğini hiç düşündünüz mü? İşte bunu da bir sonraki dersimizde konuşabiliriz belki.
Güzel bir bağlantı noktası.
Bir sonraki 5 dakikada YKS dersinde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.